Hepinize merhaba canlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte sizin için size faydalı olabilecek bir tane uygulama göstereceğim. Hadi direkt videoya geçelim. Öncelikle Play Store'a tıklıyoruz. Play Store'a Gamer Key yazıyoruz. Ben bunu indirdim ama sizin için tekrardan indireceğim. Şöyle insin. Hemen geliyorum ben inince. Evet canlar, indi. Hemen açalım bunu. Arkadaşlar ben e, buna kayıt olduğum için ben önceden bunu indirmiştim ve kayıt olmuştum. Sizlere de bir tane kayıt ekranı gelecek. O kayıt ekranından buna kayıt olacaksınız. Öncelikle ne var bunda? Ana menüdeyiz. Burada günlük ödülümüz var. Ben günlük ödülü bugün aldım. on kalbim var. Sonra buraya geldik. Eğer burada davet edersen yüz elli coins var. Evet arkadaşlar, bu referans koduyla, evet, bu referans koduyla benim kodumla eğer şey ol, üye, yani kayıt olursanız size iki yüz coins, iki yüz yok bir dakika. iki yüz coins'e de size yüz elli coins geliyor. Ve ben de buradan yüz elli coins kazanıyorum. İşte şimdiki amacımızı ben söyleyeceğim size. Eğer şimdi bu referans koduyla e, kayıt olursanız <laughs> siz, siz normalde elli coins'e başlıyorsunuz. Ama böyle kayıt olunca iki yüzde ya da yüz elli coins'e başlayacaksınız. Tamam, bunu kaydoldunuz, yaptınız, girdiniz. Burada Covid on dokuz falan diyor. Profil falan. Şimdi kasalarımız var burada. Ve en önemli yeri arkadaşlar. iki bin şeye on iki T L'ye kadar random key alabiliyorsunuz. Yani Steam. dört bine yirmi dört T L'ye kadar. altı bine otuz altıya kadar. sekiz bine de kırk sekiz. P U B G oynayanlar için on bine yetmiş dört U C stokta kalmamış. Bak ne kadar hızlı tükeniyor. Çok kişi yapıyor artık bunu. altmış T L Diamond Random Key yani altmış T L'ye kadar on bin. Zula beş bin sekiz yüz elli altın on beş bin. Bunda da stok tükenmiş. LoL oynayanlar için dört yüz euro points on beş bin. sekiz yüz kırk yirmi dokuz bin beş yüz. Bronze Steam kasası var. Random oyun global. Random oyun yine Steam için otuz altı T L'ye kadar, kırk sekiz T L'ye kadar. P U B G Mobile kasası yetmiş dört U C. Stokta kalmamış, bitmiş. Diamond altmış T L'ye kadar. Zula kasası beş bin sekiz yüz elli altı ve on beş bin var. Böyle böyle bir sürü şey var anlayacağınız. Çekilişe de yani beleş katılabiliyorsun. Mesela ben katıldım. Oyuncu çek bu varmış mesela. Sonra heh, burada davet ederek yüz elli. Çark çevirerek bir ile on. Kazıyla bir beş otuz. Slotlar on altmış. Ben slot oynayacağım. Slot oynayalım.
on geldi. Hakkımız bitene kadar oynayacağım ben. Öyle. yirmi geldi. Yine o devam edelim. Acaba hepsini aynı anda tutturabileceğiz mi? on geldi. Bir daha yapamıyoruz. Çark çevirelim. Çevirelim. Ne gelecek? Kazı var. İzle kazan var. Can kazanabilir ama ben kazanmayacağım. İzle kazan var. Çekilişler var. Envanter var. Lider tablosu var. Burada bir sürü şeyler var. İşte. Alabilirsiniz. Yani. Bakın. Burada gösterdiğim gibi, az önce gösterdiğim gibi şimdi de var. İstediğinizi burada ama biriktirmeniz lazım tabi. Bende altı yüz seksen altı var. Bayağı bir biriktirmemiz lazım. Bayağı biriktirince ama çok iyi, bedava yani. O da iyi bir şey. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video size yararlı olduysa e, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Eğer bu size yine yararlı olduysa arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.